Merhaba.
Merhaba anneciğim, biz ne yapıyoruz? Bugün kendimizi biz bugün mutfağa attık. Cesur da bu şekilde.
Bak.
Bisküvi yapıyoruz. Bu bebe bisküvisi tarifi arkadaşlar. Çok basit. Cesur veriyor şekillerini. Ben hiç karışmıyorum. Şimdi ben size malzemeleri vereyim. Cesur burada kurabiyelerimizi yapsın bize. Ee, şimdi içerisinde iki yüz elli gram e, oda sıcaklığında erimiş tereyağımız var. Şöyle bir çay bardağı kullandım ben.
Bir.
Yarım çay bardağı sütümüz var.
Bak. Ay ben bunu yaptım.
Yarım çay bardağı pirinç unumuzu, e, pardon, irmiğimiz var. iki çay bardağı pirinç unumuz var.
Hayır.
E, iki kaşık üzüm pekmezimiz var. En önemli malzemesi pekmez arkadaşlar. Siz üç kaşık da koyabilirsiniz. iki çay bardağı tam buğday unu var arkadaşlar. Bu şekilde bakın ele yapışmayan bir hamur oluyor ve bu şekilde şekil veriyoruz arkadaşlar.
Ay ben bu oyun diyor.
Bakın Cesur veriyor bu şekilleri, bakar mısınız? Oğlum veriyor. Şimdi biz bunları yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında on dakika pişireceğiz. Çok pişirmeyeceğiz.
O gitti.
Rengi koyulaşmayacak. Bu şekilde kahvenin yanına siz kendinize de yapabilirsiniz. Hem şeker yok içerisinde, pekmez var. Cesur çok seviyor. Yapıyorum. İçine her şeye koyabilirsiniz. Fıstık, fındık. Ben sade yapıyorum. Ee, hafta sonu için çocuklarınıza mutlaka yapın arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları dileyelim.
Bye bye.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Uyumayayım.